Donald Trump Venezuela'ya bir savaş açtı ve Maduro'yu kaçırıp kendi ülkesine yargılamaya getirdi. Peki ama neden? Olaya Fransız kalanlar için bir şeyleri size hızlı hızlı anlatayım. Daha sonra ortamlarda bu bilgileri satabilirsiniz. O yüzden de bu resmi kıyafeti giydim. Aslında içeride çekecektim ama şu anda içerisi ayrı bir savaş yeri. O yüzden şu anda burayla idare edeceğiz arkadaşlar. Neyse, bu hareketi yapınca da başka bir şey söylüyorlar. Hmm. İnsanlar ciddiliği yorum bekliyor benden. Beni ciddiyetsiz bulanlar olmuş. Beni bu zamana kadar hiç tanıyamadınız mı arkadaşlar? Ben gayet ciddi bir insanım. Bakın o kadar ciddi bir insanım ki sırf bu videoyu hazırlayabilmek için New York Times'ta bedava üye olup yedi günlük kullanım açtım. yedi günün içinde iptal etmezsem girecek bana parası ama yani sırf doğru bilgi alabilelim, detaylarını alabilelim diye oturup böyle hesap falan açmışlığım var. O kadar da ciddi bir insanım yani. Kıymetini bilin, herkes yapmaz. Video başlamadan önce buradan üyelerime teşekkür etmek isterim. Kendileri bu kanalı ayrıca desteklemeyi tercih ederek isimlerini na buraya yazdırdılar. Eğer siz de isminiz burada görülsün ve bazı videolara erken erişim, hatta bazı videoları da direkt olarak özelden izlemek için kanala desteğinizi sunabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayın ve üye olun derim ben şahsen. Bildiri yapayım dedim. Öpüyorum sizi canlarım. Trump'ın ilk başkanlık yıllarına dayanıyor bu aralarındaki muhabbet. iki bin yirmide Maduro'ya karşı böyle bayağı bir bilenmişti Trump zamanında. Narko terörizm ile suçlamıştı Maduro'yu. Yani kendi ülkesine kasıtlı bir biçimde yasaklı maddeler soktuğunu ve bunu devlet eliyle yaptığını iddia ediyordu. Maduro'yu direkt olarak kasıtlı bir biçimde bu hareketleri yapmakla suçlamıştı. Sadece uyuşturucu madde de değil, aynı zamanda silah kaçakçılığı yaptığını da iddia etmişti. Ancak tabii araya başka gündemler girdi, seçim falan girdi, unutuldu gitti bu mevzular. En azından bir süreliğine. iki bin yirmi dörde kadar diyebiliriz hatta. iki bin yirmi dörtte Maduro tekrar seçildiğinde olaylar yine bir kızıştı. Çünkü Maduro'nun seçimleri birazcık şaibeyle kazandığı söyleniyordu. Hiçbir şey olmadıysa bile bir şey oldu diyorlar yani. Bilemeyeceğim. Hatta bu seçimin ardından Joe Biden, Kamala Harris'in deyişiyle yani, Maduro'nun rakibi olan Gonzalez'i aslında gerçek kazanan olarak gördüklerini ve onu başkan olarak tanıyacaklarını söylemişti. Gonzalez sonra tabii kaçıp İspanya'ya gitti. Orada hayatını sürdürmeye çalıştı falan. Olaylar iyice kızıştı ve Maduro'ya iyice bilendiler. Yani sadece Trump döneminde yaşanan bir mevzu değil. Joe Biden döneminde de bu mevzu epey bir çetrefilli hale gelmişti. Venezuela'ya karşı bir duruşları vardı Amerika'nın. Yani şöyle bir beş senedir falan var. Temmuz iki bin yirmi beşte ise bir şeyler iyice böyle kaynama noktasına geldi. Çünkü Trump hükümeti Cartel de la Soles, Cartel de la Soles nasıl okunduğu hakkında hiçbir fikrim yok. O kadar da umurumda değil ki. Bunu küresel terörist listesine sokuyor bu örgütü ve başında da Maduro olduğunu söylüyor. Yani böyle küresel Teröristler listesinde Maduro'nun adı yazılı falan başlarda. Ve bu da tabii epey bir olay oluyor, epey bir gündem oluyor. Çünkü bir devlet başkanını bir terörist olarak yazmak, yani tam da o vakitlerde yine Trump'ın gizlice imzaladığı bir asker çıkarma mevzusu var. Askerin yavaş yavaş Karayip Denizi'ne yerleşmesi gerektiğine dair bir takım izinler çıkarıyor Trump. Götüm götüm yanaşıyorlar Venezuela'ya. Bir anda böyle askeri gemiler, üsler kurulmaya başlanıyor. Böyle Venezuela açıklarında sürekli Amerikan askerleri görülmeye başlanıyor. Ve o sırada bir de Maduro'yu ihbar edene, onun nerede saklandığını söyleyene, çünkü o sırada kaçıyordu tabii Amerika'dan, bu bilgileri paylaşan kişiye elli milyon dolarlık bir ödül vereceklerini de söylediler. Yani adamın başına elli milyon dolar para koydular. Bu tabii o dönemlerde birazcık şey olarak da görülüyordu. İşte gündem değiştirme mevzuları ki gündem değiştirme mevzusuna tekrar geleceğiz. Neden gündem değiştirmek ihtiyacı hissettiklerine dair bir şeyler biz de konuşacağız elbette ama hani böyle birazcık şakaya da aldılar, biraz ciddiye almadılar. Böyle Trump kendi kendine bir şeyler yapıyor falan dediler. Bir noktaya kadar. Eylül ayında gerçekten insanlar bu sebepten ölmeye başladı. Eylül ayında Amerikan askerleri Venezuela kaynaklı bazı gemilere baskınlar düzenlediler. Birçok insanı öldürdüler bu süreçte. İlk olarak on bir insan öldürdüler ve bu bayağı büyük bir kıyameti koparmıştı hatta o zamanlarda. Onlar teröristleri yok ettik diyorlar ama Venezuela işte sivilleri öldürdü diyor. İşte hain bir ataktı diyor, kınıyoruz diyor vesaire falan. Eylül ayında bir sürü insanı ve bunu da yasa dışı bir hareket olarak gördüler açıkçası. Dünyanın birçok yerinde bu hareket kınandı. Belli kaynakların varsa bizle de paylaş. Kaynakları paylaşmıyorsan niye insanları öldürüyorsun yani gibi şeyler de söylediler. Maduro bu süreçte Amerika'ya bir mektup yazıyor. Benim ülkem size uyuşturucu göndermiyor. Ortada öyle bir şey yok. Götünüzden uydurmayın. Tabii bu şekilde söylememiş olabilir ama bir mektup gönderiyor. Diyor ki işte biz böyle bir şey yapmıyoruz. Bizi böyle bir şeyle suçlamaktan vazgeç. Ama bu mektup pek de ciddiye alınmıyor Trump hükümeti tarafından. Biz sizin ne olduğunuzu biliyoruz, sizin ne yapmaya çalıştığınızı biliyoruz diyerek Venezuela'ya karşı duruşlarını daha da sertleştiriyorlar. Tam da o noktada Amerikalı şirketlerin Venezuela'nın petrolüne erişimi engellenmeye başlıyor. Çetrefilleşiyor iş. A B D bunu ağlayarak günlüğüne yazmıyor tabii. Mecliste falan epey bir tartışılıyor bu mevzu. Trump'ın emrini geri çekmesi gerektiğini, askerleri geri çekmesi gerektiğini falan söylüyorlar. Epey bir lobicilik yapıyorlar. Venezuela'nın petrollerini kullanmanın ne kadar önemli olduğundan bahsediyorlar. Amerikalı şirketlerin nasıl büyük işler yaptığından ve bunun diplomasiyi nasıl iyi etkileyebileceğinden falan bahsediyorlar. Tam bildiğiniz lobicilik işte. Ama Cumhuriyetçi Meclis Trump'ın kararını destekleyerek askerin orada kalmasına karar veriyor ve hani askeri geri çek gibi bir muhabbet olmayacak diyor. Zaten bundan da iyice destek alarak Trump Kasım ayında falan gidip işte ben de zaten savaş açacağım, ben Maduro'yu öldüreceğim falan şeklinde konuşmaya da başlıyor. Yani aslında sadece amaç uyuşturucu kartellerini sona erdirmek ve ülkeye uyuşturucu sokmayı engellemek değil. Gözünü direkt olarak Maduro'ya dikmişti. Yani ben bu adamı avlayacağım kafasına girmişti Trump.
Yazdan kışa değişen şey neydi derseniz şöyle bir mevzudan da bahsedebiliriz. Maduro'yu bir narko terörist olarak adlandırıyordu ya, hani böyle ülkesine kaçak uyuşturucu sokuyordu, bunu kasıtlı bir biçimde yapıyordu vesaire falan. Bu sebepten yargılanmalıydı, bu şekilde aranıyordu hatta Maduro. Daha sonra ise bu terörist örgütün e, Venezuela'daki idari ve askeri kuvveti ele geçirmeye çalıştığını iddia ederek sorgulamaya başladılar. Olay böyle uyuşturucudan kaydı. İşte burada darbe yapıldı, ülkenin gidişatı tehlikede falan gibi şeyler söylenmeye başlandı. Ardından da Maduro'nun güçte kalmasının tek sebebinin sahip olduğu petrol olduğu söylenmeye başlandı. Allah'ın işine bak, bir anda olay gitti geldi petrole. Ha, uyuşturucuydu falan da bilmem neydi. Daha sonra bir bakmışlar ki Amerikan askerleri petrol gemilerini falan basıyor. Nereden geldi bu petrol? Nereye gidiyor bu petrol? Amerikan askerleri Venezuela açıklarında fink atıyor ve bir şeyleri sorguluyor. Gemilere el koyuyor falan. Böyle bir durum yaşanıyor. İş uyuşturucudan çıkıyor yani, petrole geliyor kısacası ve Aralık sonuna kadar sadece bu sebeple en az yüz on beş kişinin öldürüldüğü falan söyleniyor. Amerika'ya göre teröristler katlediliyor tabii, öyle onlar o şekilde iddia etmekte ısrarcılar. iki Ocak'ta da Maduro'yu yakalıyorlar. Tam da işte gel de sıkıysa beni yakala falan dedikten sonra yakalanması birazcık manidar. Epey içlerine girmişler yani. C I A bayağı bir işin içindeydi çünkü. Maduro'yu yakalarken de bir seksen kişiyi öldürüyorlar ayrıca. A B D'de ne alaka, niye orada yargılanıyor diyenler için işte bu en baştaki suçlardan ülkeye uyuşturucu soktu, ülkeye silah soktu. Uyuşturucu ve silah kaçakçılığından yargılanması gerekiyor. Kılıfları buydu yani. Venezuela'da hala ilk başta Maduro'yu destekleyenler işte size gününüzü göstereceğiz, biz öyle kolay vazgeçmeyeceğiz derken iki gün içerisinde, tam iki gün içerisinde bir anda ağız değiştirip Venezuela hala bağımsız bir ülke ama A B D ile işbirliğine hazırız diyorlar. Yani Amerika'nın manda ve himayesini kabul ediyorlar. Şu noktada Mustafa Kemal Atatürk'ü şöyle bir anmak istedim. Devam edelim. Dün görülen duruşmada, yani iki gün önce, siz bu videoyu görünce tabii iki gün geçmiş olacak, Maduro ve karısı suçsuz olduklarını söylediler. Bu ne demek? Bakın Lilo T V'yi senelerdir takip eden arkadaşlar olarak burada kaç tane mahkemeden bahsettik, kaç tane davadan bahsettik. Birisi A B D mahkemesinde suçsuzum diyorsa ne yapma hakkına sahipti? Savunma, yani savunma hazırlamak için zaman kazandılar. İkisi de suçunu kabul etmiyor, yani biz suçsuzuz diyorlar. Suçsuzuz demek de Amerika mahkemelerinde bir savunma hazırlayacaklar. Hani olayı daha farklı bir şekilde gündeme getirecekler demek. Bakın, senelerdir mahkemelerden konuşuyoruz burada. Yok ünlünün mahkemesi, yok bilmem ne falan. İşte tam bir full circle anı. Bunun böyle olması gerekir yani en azından. Ama tabii terörizmle suçlandığı için, federal suç olduğu için bir de o taraftan bakmak lazım. Luigi'ye pek götleri yememişti. Maduro'ya yeter mi? İşin içinde petrol olduğu için neler olup bittiğini göreceğiz. Maduro'nun ben dürüst ve iyi bir insanım ve memleketimin başkanıyım şeklinde bir şeyler söylediği biliniyor. Daha çok şey duyarız zaten. Hani ben bu videoyu hazırlarken bile kim bilir neler olmuştur bilmiyorum. Şu an oturup da bakmadım. Ama olayın özeti budur arkadaşlar. Ortamlarda istediğiniz insanlara bu bilgileri satabilirsiniz. Amerika'nın önceden narkotik ile alakalı sıkıntıları bahane ederek denize asker koyması, daha sonra o askerleri Petrol gemilerinin saldırması ve şimdi de Maduro'nun elindeki bu petrol kuvvetini elinden almak için çaba göstereceğini söylemesi. Irak'a da böyle girmişlerdi. Bir şey demek istemiyorum. Yani Trump'ın gündem değiştirmek için ve güç kazanabilmek için yaptığı şeylerden birisi olarak anılıyor. Çünkü Trump artık son zamanlarda çok fazla takipçi kaybediyordu. Cumhuriyetçiler de artık Trump'ı desteklemiyordu. Onları bir şekilde beslemesi lazım. Nasıl besleyecek? İşte bir yerde petrol var, hadi gidip beslenelim. Onlara böyle bir şey satacak. O yüzden de e, oylarını artırma derdinde, bu sebeple böyle bir harekete giriştiği söyleniyor. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Çok ciddili videomuzu da burada bitirmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.